Aa, yüzeyde ama balık galiba.
Şu an her yer on, on, on beş metre görüyor musun?
Evet.
Bak balık şeyini gör.
Evet. Oo, şu an full. Evet, balığa başladık. Nerede kovamız? Oo, Seço çekti. Kaç tane? Dört tane. Helal. Seço yapıyor bu sporu. Hadi Burak, senden de bekliyoruz. Hadi kaptan.
Dur zamanı var. Sardalya.
Sardalya mı?
Sardalya'nın altında balık demiyoruz. Selçuk hemen <laughs>
Ben oğlum sen oltayı pişirdin abi.
Oğlum böyle tutacaksan çok masraflı.
Kanca bak.
<laughs>
Oo, oo, bayağı vuruyor şu an. Bende de bayağı var gibi. Aha. Al sana. Aa, düştü. Sardalya'ydı ha, büyük.
Sardalya.
Güzel vurdu da hızlı çektim anasını satayım.
Şey yapalım mı? Bebeğe gidelim, yüzelim, sonra balığa çıkalım öyle. Ne dersiniz?
Olur, o da olur, fark etmez.
Bu çünkü şey, balık tutmayı başlayınca dediğimi anlayacaksın. Niye vakit kaybetmeyeyim dediğimizi burada.
Bırakamıyorsun değil mi? Abi bize her şey olur. Bak balık şeyler geldi artık. Yalnız bu olta da güzelmiş Burak. Bunun markası ne?
Bu olta çok kaliteli ya. Daiwa okuma şeyi var.
Makine okuma mı?
Makine okuma, kamış Daiwa.
He. Baksana abi nasıl vuruyor lan.
Hissetmesi çok güzel.
Acayip vuruyor ha balık. Şu an geliyor bak, çektim.
Ben de aldım.
Oo, bayağı aldım hem de büyük.
Oo ben de bak iyi aldım. Sardalya aldım. Oo bekle bak, sardalya zamanı.
Seço üç tane.
Sardalya en sevdiğim balık.
Tamam düşsün abi, şeye düşsün.
İlk defa mı sardalya şimdi sen?
Aynen.
Dur, o çok pul bırakır ya. Şunu şuraya alayım da.
Kovayı bizim tarafa getir abi, aynen. Nereye gitti lan diğeri?
Onu al da deliğe girerse dışarı çıkar.
Nereye gidiyor?
Alamadın mı?
Tutamıyorum ki. Heh, aldım.
Oo full full. Bak. Fullledim.
Ova Burak, yapıyorsun bu işi kaptan.
En alt sardalya. En alttaki sardalya. Üstü de varmış sardalya. Alabilir misin? Aa senin şey girdi duvaya.
Haydi be.
Ha kurtardı. Şu sardalyayı aldık lan. Aman aman ha. Ani hareket çekme oğlum. Elini kopartacak. <laughs> Sakatlanmayın ama ha. Bak şu sardalya çok güzel.
Küçük küçükmüş.
Burada da güzel balık varmış ha.
Bismillah. Al al bitmiyor.
Vallahi.
Pendik'te böyle yok.
Pendik'te sana bir şey söyleyeyim mi? Yok vallahi hiç.
Ya bu duba bu kadar yakın olması sıkıntı oldu ya.
Bunlar mı sardalya oluyor abi? Sardalya bu değil mi?
Ha o sardalya. Şu kovayı dur ben halledeceğim gerisini.
Burak o bir tane alsana, ben şunu kurtarayım ya.
Sen tamam tamam sen. Ben hallediyorum sen.
Bu şeye takıldı, halata.
Nerede şey?
Halata bağlı bak. Aynen. Dikkat et. Şey vereyim mi, pense gibi şey?
Versene yoksa.
Nerede alet çanta? Şunu güzel çıkarırız.
Nerede şey? Kaldırsana.
Kaldırayım mı? Eline saplanmasın diye saldım ama.
O hepsi.
Hepsi mi girmiş? Kancayı kurtar abi, o zaman şeyi e, aynen.
Şey şeyi alayım sadece. Ağırlığı alayım.
Ağırlığı al, bunu salalım buraya.
Biz buradan gidelim.
Gidelim. Ama güzel balık var.
Yoksa takımı bırakacağız burada.
Aldın mı kuş?
Alamıyorum. Şimdilik duralım burada. Sen hiç takım kurma.
Kurmuyor.
Benimkini tutabiliyorsak biraz tutalım sonra kaçalım.
Yo tutun abi, çekin siz. Seço dikkat et.
Burada çünkü şey yapacağız. Bütün malzemeyi bırakacağız. Balık tutamayacağız ondan sonra. <laughs>
Vallahi. İşte o yüzden keşke benim alet çantayı da alsın. Bende de on on beş tane takım vardı boşta.
Yok daha var, daha var da. Olsun yok bunda da var ya olsun. Sen şimdi bana çok yanaşma. Aynı yerde karışır.
Güzel balık. Sardalya güzel de çok pullu balık ya.
Ama tadı çok güzel sardalya.
Seço hep küçükleri tutuyorsun ha. Biraz büyük tutsan oğlum. Bir levrek tut.
Nerede balık? Ha şurada tamam.
Aha Burak gözlüğün gitti.